Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bir şey konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, Roblox yine çöktü galiba. E, <laughs> arkadaşlar Roblox yine kapandı. Nedenini bir türlü anlayamıyorum. E, galiba Roblox'ta bir sıkıntı varmış. Onu düzeltmeye çalıştıkları için e, şu an çöküyor. Fakat arkadaşlar bakın şimdi oyuna giriyorum. Bir saniye bekleyin. Evet, gördüğünüz gibi burada arkadaşlarım şu an e, Batu, yani Batu dediğim arkadaşlar, Batu şu anda bir oyun oynuyor gözüküyor. Fakat arkadaşlar bende oyunlar yok. Yok çünkü arkadaşlar e, nasıl desem, ha şimdi geldi de arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda e, Batu oyun oynuyor gözüküyor ama gerçekten oynuyor mu bunu bilmiyorum. Arkadaşlar şu an Roblox çöktü dediğim gibi. Ee, gördüğünüz gibi yukarıda bir şey yazıyor. Bunun anlamını da söyleyeyim. Ee, şey diyor arkadaşlar. Ee, bazılarınızın Roblox'a girmekte sorun yaşadığınızı biliyoruz. Yaşadığını biliyoruz. Ee, şey nasıl desem, Roblox çalışanları yani ekibimiz şu anda aktif olarak onun için çalışıyor yazıyor. Ve arkadaşlar yani şu an oyunlara girmeyi deneyeceğim ama muhtemelen giremeyeceğim. Çünkü e, bir sürü yayıncı yayın yapmış hani Roblox çöktü yine falan diye. Ama yani bu çökmüş olabilir ama yani ben o kadar şey olacağını düşünmüyorum. O kadar yani uzun süre kalacağını düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi burada e, beğeni sayıları gözükmüyor arkadaşlar. Bakın e, en çok oynanan oyunlar şu an çok az oynanıyor falan yani görebiliyorsunuz zaten. Şu an bir arkadaşım oyun oynuyor gözüküyor ama bilmiyorum. Ve bakın gitti. <laughs> Geri gelip gidiyor. Arkadaşlar şimdi Brookhaven'a girmeyi deneyeceğim. Ama bence giremeyecek yani. Mümkünatı yok. Arkadaşlar girerse <laughs> şey yapmayın. Aa giriyor. Vallahi giriyor ama bilmiyorum yani sıkıntı birazcık. Gördüğünüz gibi şu an giriyor. Evet şu an giriyor. Ama biraz yani arkadaşlar sabah da girdim ben oyuna. Sabah girdiğimde hiçbir şekilde yani bir yere giremedim arkadaşlar.
Yani hiçbir şekilde çalışmadı yani. Oyunları bile göremedim. Oyunlar gözükmüyordu. Arkadaş listem sıfır gözüküyordu falan. Saçma sapan şeylerle uğraştım. Gerçekten anlamıyorum. Ee, bilmiyorum yani neden böyle olduğunu. Ee, şey diye yani çok kişi şey diyor arkadaşlar. Mesela chat'e bir şey yazdığınızda atıyorum birileri küfür yazıyor. Chat'te sansürleniyor ama üstünüzde e, o sansürlenmiyor yani. Küfür üstünüzde, yani konuşma baloncuğu var ya, orada sansürlenmiyor. Galiba bunu düzeltmeye çalışıyorlar ama tam emin değilim. Yani diğer oyunlara girmeyi deneyeceğim bir de arkadaşlar. Roblox bugün çöktü ya. Anlamadım yani. Hadi diyorum oyunlar açılıyorsa neden şu yukarıda yazı var hala, onu da anlamış değilim. Şimdi Tower of Misery'ye gireceğim arkadaşlar. Açılır mı bilmiyorum. Yani gerçekten bütün yayıncılar bunun hakkında video çekmiş. Haklılar da. Chat'i kapatalım. Zaten chatte kimse konuşmuyor ve oyunum yüklenmiyor şu anda. Bakın. Oha, kafayı yedi. Arkadaşlar reset atayım bir saniye. <laughs> Yani bilmiyorum. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Gerçekten. Tek tahminim o küfür şeysi arkadaşlar. Başka bir şey olamaz yani. Bilmiyorum. Çok gereksiz yere kapandı şu anda Roblox. Hiç kapandı demek çok doğru olmaz yani. Girebiliyoruz ama baksanıza çok zor yükleniyor. Kasıyor şu anda. Normalde tablet hiç kasmaz arkadaşlar. Zaten yeni aldık. Nereye <laughs> kasacak? Yani normalde asla hiçbir şekilde kasmaz yani ama şu an o kadar fazla kasıyor ki yani çok gereksiz. Anlamıyorum şu anda niye kastığını. Bir yandan konuşurken de parkur yapmaya <laughs> çalışıyorum. Bu arada yanmadım ve benim harbiden tam onu diyecektim arkadaşlar. Ve partiküllerim var mavi mavi. İlk girdiğimde fark ettiyseniz onlar da çıkmadı. Şu an çıkmıyor. İyice kasmaya başladı arkadaşlar. <laughs> Bakın. Lan. Ve şu an oyun donuyor arkadaşlar. İnternetimde mi bir sıkıntı var? Yok aslında. İnternetim çekiyor ama yani abi orası İnternetim çekiyor. Neden böyle oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Dediğim gibi muhtemelen bu kadar donmasının sebebi Roblox'un yani şu anda o sorunları halletmeye çalışıyor olması. Onun dışında yani bilmiyorum. Yani onun dışında niye olsun ki? Abi bu arada zıplıyorum ve onu algılamıyor. O yüzden düşüp duruyorum şu an.
Bakın kız burada kaldı arkadaşlar. Kız burada kaldı şu anda. Yani gördüğünüz gibi parkuru çok zor yapıyorum. Hatta yapamıyorum bile denebilir yani. Oyun şimdi kendine geldi arkadaşlar. Çok kasıyor. Acayip derecede kasıyor. Burada oyun falan oynanmaz yani. Bunlar nasıl oynuyor <laughs> anlamıyorum. Yani oradaki paraları alıyorum. Yarım saat sonra ses geliyor arkadaşlar. Ya çok anlamsız şu an. Açıkçası oynayasım da gelmiyor yani. Niye? Çünkü arkadaşlarım oynayamıyor şu anda. Onlar normalde her zaman oynarlar. Yani her gün oyundalar arkadaşlar. Hiç oyunda olmadıkları bir zaman yok. Bu arada sesini kısalım. Evet. Belki de oynayabiliyorlardır gerçi, bilmiyorum ama yani bugün okul yok, bir şey yok. Niye oynamasınlar? Ya bu arada herkesin bayramı kutlu olsun. Bayramı kutlu olsun nasıl bir kelime bilmiyorum ama harbiden bu arada böyle kaldı arkadaşlar. <laughs> Önümü dönemiyorum. Niye? Ben çok tipsizim diye bir şey oluyor. Yani. Neyse bilmiyorum. <laughs> Bu arada karakterimin neden noob olduğunu sorgulamayın lütfen. Düzelteceğim onu. Nasıl bir karakter yapayım diye düşünüyorum şu an. O yüzden. Üf. Çok güzel öldüm ha. Niye herkes aynı yerde öldü peki? Neyse arkadaşlar. Ben bayağı oyun oynamaya daldım. <laughs> Kusura bakmayın da. Yani nedenini harbiden anlayabilen varsa söyleyin. Yani pardon şeyini söyleyin ya. Nedenini nasıl anlayacaksınız zaten. Arkadaşlar şey demeye çalıştım. Siz anlayın beni yani. Şu anda oyuna giremeyen var, giremeyenler varsa yorumlara yazabilir mi? Çünkü çok merak ediyorum yani. Ben girebiliyorum da çoğu YouTuber falan giremiyor yani. Çok değişik bir şey. Yani atıyorum ben girebiliyorum ama benim arkadaşım Bade mesela giremiyor oyuna. Yani çok saçma bir şey. Tabi Bade girebiliyor mu onu bilmiyorum daha ama muhtemelen giremiyordur yani. Çünkü çoğu kişi giremiyor. Zaten şu an milyonlarca kişi tarafından oynanan oyunlar şu an e, atıyorum şey yani on bin kişi falan oynuyor. Düşünün normalde bir oyun bir milyon kişi oynuyor bir oyunu. Ondan sonra e, işte Roblox yani şu anda bir milyon oynananlar falan on bin küsur oynananlar da var. Siz anladınız herhalde beni arkadaşlar. Ben tam anlatamadım derdimi. E, tekrar reset atayım ben, belki düzelir. Şöyle durayım.
Düzelecek mi arkadaş? Düzelmiyor arkadaşlar. Ee, çok sıkıntı olacağını <laughs> düşünmüyorum. Zaten tipsizim. Görmesek de olur o tipsiz şeyimi. Ee, evet arkadaşlar, yani dediğim gibi bilmiyorum yani bu kadar uzatmaya ne gerek vardı videoyu, onu da bilmiyorum. Video on dakika. <laughs> Ve sırf boş yaptım. Neyse arkadaşlar, yani bu videoda bu kadar olsun bari. Gerçekten nedenini hala anlamış değilim. <laughs> Batu da oyundan çıkmış zaten. Ee, yani bu şekilde nedenini anlamıyorum. Yani şeye de bakacağım arkadaşlar. Avatar Shop'a girebiliyor muyum ona da bakacağım. Bu arada bir sürü saçma sapan karakter var. Bunları şey yapmasak. Bunları karıştırmayalım. Bu şey arkadaşlar. Bunun adı Sebzenur. Evet. Sebzenur. Neyse. Ee, arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde yani. Ee, şimdi Avatar Shop'a gireceğim. Evet, Avatar Shop'a girebiliyorum ama bir şeyler alabilir miyim bilmiyorum. Yeni ayakkabı gelmiş. Hemen alalım. Bakayım. Oğlum gözükmüyor. Heh, gözüktü. Tamam, alalım. Evet, alabiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama yani bilmiyorum. Bu arada yeni şeyler gelmiş mi diye bakıyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. <laughs> Ee, bakıyorum da ne faydası var. Ben bu arada şeyi almış mıydım yenini? Almıştım, doğru. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar, yanlış anlamazsınız. Ee, bir saniye. Gerçi bunu oyun, yani video dışında da deneyebilirim de olsun. <laughs> Ben sizinle deneyeceğim. Evet. Üstüme bir şey giyebiliyor muyum? Hayır. Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay diyeceğim de videomu dansla bitirmek istiyorum. Tabii ki fakir olduğum için sıfır Robux'um var. O yüzden şuradan beleş bir şekilde satın almadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.